Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Yiğit'in doğumdan ölüme kadar olan tüm Minecraft hayatını göreceğiz. Yiğit küçücük bir bebek olacak ve büyümeye çalışacak. Büyüyünce ne olacak? Kiminle tanışıp evlenecek? Nasıl bir hayatı olacak? İşte tüm bunları sizlerle birlikte izleyip göreceğiz. O halde iyi seyirler.
Oo, bir aileye gideceğime halen daha inanamıyorum.
Evet, bugün harika bir aileye sahip olacaksın ufaklık. Tamam tamam, neredeyse geldik. Ailenle tanışabilirsin ufaklık.
Aa, hu.
Oo hayatım, çok güzel bir oğlumuz oldu. Baksana sen şuna.
Merhaba, galiba siz benim ailemsiniz.
Ailemize hoş geldin ufaklık. Burada çok güzel bir hayatın olacak.
Oy, çok mutluyum. Anne baba, siz çok tatlısınız ya.
Bugün hayatımızın en güzel günü ufaklığım. Hadi gel babana sarıl.
Tamam baba, ama beni kucağına al.
Gel kucağıma ufaklık. Bu arada sen doğmadan önce sana çok güzel bir oda hazırladık.
Aa, yaşasın. Odamı merak ettim.
Gidiyoruz.
Bana odamı gösterin.
Hey oğlum gel. Yeni kardeşinle tanış.
Aa, bekle bir dakika. Şimdi benim küçük bir kardeşim mi var?
Sürpriz.
Oo, sen çok küçüksün. Gerçekten ben bu kadar küçük müyüm? Evet abicim, ama sen benim küçük kardeşimsin. Seni seviyorum ve seni koruyorum. Av, abi, abim benim. Peki ağla abicik. Bundan sonra sana tüm işlerimi yaptıracağım ve tüm sebzeleri sana yedireceğim.
Hayır, kuralları çiğnemek yok Mert. Ama istersen o senin tüm sebzelerini yiyebilir. Ama bu şekilde asla büyüyemezsin ve hayatın geri kalanında o boyda kalırsın.
Ama sebze yemek istemiyorum anne baba.
Hadi anneciğim gel. Seni yukarı çıkaralım.
Sen, sen emekliyorsun. Hayatım çabuk kamerayı al gel. Bebeğimizin bu anını çekmeliyiz.
O nasıl gidiyor öyle? Oy, çok hızlı gidiyor.
Seninle gurur duyuyorum oğluşum. Ama kendini daha fazla zorlama. Buraya gel.
Baba, ama ben kendim de başarabilirdim ya.
Hayatım ona yeni odasını göster.
Wow, burası şimdi benim odam. Oley be. Anne, ona bir hediye vermek istiyorum. Au, çok iyi bir kardeşim var. Evet, yeni minnak kardeşim. Ee, ben düşündüm ki uyumakta zaman zaman zorlanacağın anlar olacak. O yüzden sana oyuncaklarımdan birini vereceğim. Bu benim çok uyumama yardımcı oldu. Ve onun adı Şahin. Neden iyi hissettirdiğini bilmiyorum ama sana vermek istiyorum. Au, çok teşekkür ederim Mert.
Hayatım şimdi mi vereyim?
Evet.
Tamam o halde çocuklar size çok güzel bir pasta aldık.
Aa, pasta mı? Çekil şuradan. Hepsini tek başıma yiyeceğim. Hayır bir kere sen çekil. Hayır sen çekil. Bu pasta benim hakkım. Hayır hayır hayır. Hem bir kere annem babam bu pastanın üzerinde benim ismimin yazılı olduğunu söyledi. Ama biz daha okumayı bilmiyoruz ki. Yalancı. Şimdi uzak dur pastamdan. Şaka yaptım ama ben de yemek istiyorum.
Çocuklar buraya bakın. İkinizde de pasta yok. Birbirinizle iyi anlaşmayı öğreneceksiniz. Öğrenene kadar size pasta yok.
Ama anne, sadece pasta yemek istemiştim. Bu şekilde ilk yaşlarımı geçirdim ve ardından beş yaşıma geldim. beş yaşında ailem beni kreşe yazdırdı. Bekle bir dakika, sen okul mu dedin?
Evet.
Oh, hayır hayır hayır. Okula hiç gitmek istemiyorum.
Hey, nereye gidiyorsun?
Okula gitmek istemiyorum.
Baba.
Anne, kardeşim niye okula gitmek istemiyor? Okul çok mu kötü bir yer?
Beni okula gönderemezsiniz.
Hayır tabii ki de oğlum. Hem daha seni okula bile göndermedik ki. Sen hem okulun nasıl yer olduğunu bile bilmiyorsun.
Hayır biliyorum. Abim bana okulun çok sıkıcı olduğunu söyledi. Ayrıca okul kelimesinden sonra gelen harfler ölüm demekmiş anne.
Hadi ama öyle bir şey yok Yiğit. Abin sana şaka yapmış. Hem ayrıca okulda çok güzel arkadaşlar edineceksin.
Ne? Arkadaş mı? O zaman ben okula gitmek istiyorum.
Bak burada çok eğleneceksin.
Baba ama ben okula gitmek istemiyorum ki. İnanamıyorum ya okula gittiğimize.
Anne, baba, ben diğer çocuklar gibi değilim. Şu an çok utanıyorum.
Hey hey, gergin olmana gerek yok. Bak burada çok eğleneceksin. Utangaç olmana gerek yok yiğidim.
Tamam tamam, sizi seviyorum anne baba.
Biz de seni.
Umarım ilk günden rezil olmam. Merhaba.
Merhaba.
Ben Yiğit.
Annem her zaman der ki yabancılarla konuşma.
Aa, pekala. Nasıl istersen.
Ya şapşik, sana şaka yaptım. Sen ona bakma isimsiz çocuk. O hep şaka yapar.
Hey, bir kere benim ismim var. Benim ismim Yiğit.
Ben de Pınar. Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de sizinle tanıştığıma memnun oldum.
Çocuklar, ben birkaç dakikaya burada olacağım. Umarım sizler yaramazlık yapmadan durabilirsiniz.
Dururuz öğretmenim.
Tabii ki de dururuz öğretmenim.
Öğretmenim.
Biz burada takılırız.
Tamam o halde hemen geri döneceğim.
Hey arkadaşlar, buraya bakın. Burada çok güzel kurabiyeler var.
Ne? Kurabiye mi? Oley be! Öğle yemeğindeki sebze yemeklerinden kurtulduk.
Bir saniye arkadaşlar. O öğretmenin kurabiyesi ama.
Evet, yeni yapmış. Çok güzel kokuyorlar. Bunları yemeliyiz. Tamam o halde ben herkese paylaştırırım.
Oley be! Öğle yemeğinde kurabiye yiyebileceğim.
Bu senin, bu da senin, bu da benim.
Av, bu kurabiyeyi ömrüm boyunca saklayacağım.
Yiğit, bir benimle gelir misin?
Ne oldu bakıcı? Bir şey mi oldu?
Sen sadece gel, sana bir şey diyeceğim.
Tamam, şimdi söyle.
Şey, sen sanki ondan hoşlanıyorsun.
Ne? Kim? Ben mi?
Evet sen.
Aa yok yok, ne hoşlanması ya. Sadece ben biraz heyecan yaptım onun yanında.
Madem hoşlanmıyorsun, o zaman onun sana verdiği kurabiyeyi ye.
Hayır hayır olmaz. Bu kurabiye benim için özel. Bunu o bana verdi. Ben bunu ömrüm boyunca saklayacağım.
Hoşlanıyorsun işte, kabul et. Hem hoşlanmak kötü bir şey değil ki.
Eee şey evet, neden bilmiyorum ama o gerçekten çok sevimli.
Git ona, ondan hoşlandığını söyle. Kızlar her zaman bilmekten hoşlanır.
Ben duygularımı nasıl ifade edeceğim ki?
Küçük bir soruyla başlat konuşmayı. Git şimdi yap.
Tamam tamam bekle. Ama ona söylersem ve gerçekten utanırsam benimle birlikte kaçmalısın.
Tamam, merak etme. Canım çok sıkılıyor ya. Yiğit, hadi oyun oynayalım.
Eee şey... O an çok utandım ve arkama bile bakmadan kaçtım. Galiba ben ona duygularımı hiçbir zaman ifade edemeyeceğim.
Hey hey bana bak. En azından bunu denedin. Ve ilk adım atmış oldun.
Ne adımı? Adım bile atmadım ki. Sadece korkak çocuklar gibi kaçtım.
Bu da bir şeydir. Bak sana söz veriyorum. Başaracağız.
Hey.
Arkadaşlar, burada ne yapıyorsunuz?
Eee şey biz, biz ne yapıyoruz bakıcı?
Manzara. Manzarayı izliyoruz Pınar. Baksana şu denize. Çok güzel değil mi? Ben de aranıza katılabilir miyim?
Ah kalbim. Sakin ol. Tabii ki de katılabilirsin Pınar.
Aa, sen halen daha kurabiye yememişsin.
Ee şey ben ben aç değilim ki. Sonraki zamanlara saklıyorum bu kurabiyeyi. Arkadaşlar ben bir markete gidip geleceğim. Ne? Dur, nereye gidiyorsun? Beni tek başıma bırakıp gitme.
Arkadaşın galiba seni sattı.
Yok yok satmadı. Senle başa baş kalmam için yap. Ay şey e, evet evet sattı. Tam zamanını buldum markete gidecek.
Tamam sorun yok. Bu arada sen neden benden kaçtın?
Eee şey ne kaçması ya? Ben yakalamış oynuyoruz zannettim. O yüzden.
Pekala.
Ne yapıyorsun Pınar?
Ben düşündüm ki böyle bir yerde en iyi müzik gider.
Aa, sen gitar çalabiliyor musun?
Evet çalabiliyorum ama söyleyemiyorum. Bak ne diyeceğim sana. Ben gitar çalayım, sen de şarkı söyle.
Ne? Ben mi? Yok yok ben söyleyemem ki. Hey buraya bak. Bir daha bu fırsat eline geçmez. Şarkıyı söyle. Ama benim sesim çok kötü.
Yiğit, kiminle konuşuyorsun?
Seni şey şarkı için alıştırmalık yapıyordum ya.
O zaman bu şarkıya gitar ile eşlik edeyim ben.
Eee tamam o zaman. Yapacak bir şey yok. Başlıyorum. Yalnız seni, yalnız seni der yüreğim. Seni, yalnız seni der yüreğim. Sen de eşlik et Pınar.
Pekala.
Nasıl çarparsa yer var gücüyle suskunluğa son diye. Nasıl?
E ne oldu? Neden sustun?
Şey şarkının devamını unuttum heyecandan.
Hay Allah, tamam olsun, sorun değil.
Bu arada Pınar, ben sana bir şey sormak istiyorum.
Tabii ki Yiğit.
Şey ben düşündüm de bu dünyada birisinin doğum günü kutlanacaksa o kişi sen olmalısın. Çünkü sen bana bugün hayatımın en güzel gününü yaşattın.
Şu an ben de ne diyeceğimi bilemedim Yiğit.
Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. İkinci bölümde görüşmek üzere.